Web Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yenilenen Google Ads servisi üzerinden YouTube'a nasıl reklam veririz bununla alakalı video çekeceğim. Hiç bilmeyenler için baştan sona olacak yine, çünkü detay bir konu. Bu arada bu videonun detaylarını geçmeden önce çok önemli birkaç soruyu cevaplamamız gerekiyor. Çocuk kanalları YouTube üzerinden reklam verebilir mi? Ee, direkt maddeden okuyacağım size arkadaşlar. Çocuklara yönelik içeriklere sahip olan işte kanallar diyor. İlgi alanına dayalı reklamlar sunmak gibi amaçları vesaire kullanamaz diyor. Haberiniz olsun. Bu linki ve diğer birazdan göstereceğim linkleri video altındaki yoruma sabitleyeceğim. Diğer bir konu, Google Ads politikaları çok önemli. Burada reklam verdiğiniz zaman onaylanmamasını sağlayan maddeler, başlıklar vesaire hepsi bulunuyor. Bunlara göz atmadan lütfen reklam vermeyin arkadaşlar. Yoksa reklamınız onaylanmayacaktır. Üçüncü olarak ise e, reklam verdikten sonra biliyorsunuz ki reklamınızın bir onay süreci var. Bu onay süreci normalde kırk sekiz saat. Eğer kırk sekiz saati geçer ise ve hala durum sütununda reklamınız inceleniyor da takılı kaldıysa ne yapmanız gerekiyor? Bu bırakacağım link üzerinden hemen sayfanın altına indiğinizde reklamınız iki tam iş gününden daha uzun süre incelemede kalırsa bizimle iletişime geçin yazan bölüme tıklıyorsunuz ve sayfayı aşağıya doğru indirdiğinizde buradaki alanları doğru biçimde doldurup doldurduktan sonra mümkünse e, o görüntünün ekran e, görüntüsünü alıp, yani onaylanmadığına dair o kampanyanızın, daha sonra gönderiyorsunuz ve yirmi dört saat içerisinde size dönüş sağlıyorlar. Şimdi bunların hepsini dediğim gibi sizlere bırakacağım ve videoya geçmeden en önemli son uyarımı da yapayım. Bu vermiş olduğumuz reklamlar bizim e, dört bin saatimize fayda sağlıyor mu? Ben reklam verirsem dört bin saatimi doldurabilir miyim? Kasım iki bin on dokuz güncellemesi ile maalesef bu mümkün değil. Özellikle reklam veren kanalların YouTube içerik stüdyosunda gördüğü saatler ile para kazanma bölümünde gördüğü saatlerin farklı olmasının sebebi budur. E, diyelim ki içerik stüdyosunda altı yüz saatiniz vardır. Para kazanma bölümünde bu dört yüzdür. İşte bu reklamlar, gizlenen videolar, liste dışı videolar, e, reklam verilen videolar vesaire gibi bunların olduğu bir videomuz vardı bizim. Bunlar dört bin saate dahil edilmemektedir arkadaşlar. Silinen videolarınızın da süreleri düşürülmektedir. Haberiniz olsun. Peki neden reklam vermelisiniz? E, abone kazanımı sağlar. Size abone olan kullanıcılar diğer videolarınızı izler. Bu sayede bir artı sağlarsınız. Bir de videonuz, kanalınızın bilinirlik oranını arttırırsınız. Bu sayede de e, performans açısından süre olarak daha hızlı büyüyebilirsiniz. Sanırım sorabileceğiniz bütün soruların cevabını verdim kafanıza takılan. Şimdi bazı arkadaşlarımız e, Ads üzerinde güncelleme geldiğini vesaire söylüyor ama çok detaylı bir şey yok. Yine ben baştan sona vereceğim. Sıkılmadan izleyin. Eğer sıkılanlar varsa şimdiden özür dilerim. Çünkü konu para mevzusu olduğu için Ee, böyle yarım yamalak anlatırsak hata yaparsınız. Her izleyen de hayatında reklam vermiş kişiler değil. Şimdi diyelim ki kanalınız var. İlk önce ne yapmanız gerekiyor? Sol tarafa tıklıyorsunuz, kanala tıklıyorsunuz. Gelişmiş ayarlara gelip buradan çocuklara özel olmaması gerekiyor. Hayır olması gerekiyor ki reklam verebilelim. Bu önemli. Aşağıya doğru indiğinizde Ads hesabı bağlama bölümünde hesabı bağla diye bir bölüm var. Buraya tıkladığınızda sizden iki tane metrik ister. Birincisi çok önemli değildir. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ancak müşteri kimliği edinmeniz gerekiyor. Peki nasıl edineceksiniz? Arkadaşlar tarayıcınıza Google Ads yazıyorsunuz. Ads yazdıktan sonra kolay dijital reklamcılıkla daha fazla müşteri yazan bölüme tıklıyorsunuz ve açılan orijinal Ads servisinde oturum aç'a tıklıyorsunuz. Oturum aç dedikten sonra şimdi sizde daha önce hiçbir şekilde Ads hesabı kullanmadıysanız, hatta örneğini verelim. Şöyle bir yeni hesap oluşturalım. Diyelim ki hiç Ads hesabı kullanmadınız. Nasıl bir sayfa gelir? Tam olarak şu şekilde bir sayfa gelir. Şimdi size burada direkt reklam verme yönlendirir. Siz tabii ki buna e, şuradaki metrikler vesaire olmadığı için ayarlarınızı yapamayacağınız için dersiniz ki bu sayfada ben nasıl reklam vereceğim? Uzman moduna geçine tıklarsınız. Tıkla dedikten sonra sizi tekrar e, reklam vermeye yönlendirecektir şu şekilde. Yine ben kampanya olmadan bir hesap oluşturun. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra diyor ki Türkiye mi fatura adresini? Evet, saat dilimiz tamam İstanbul, para birimimiz Türk lirası. Gönder dediğiniz zaman ne yapıyor? Hepsi bu kadar, tebrikler deyip size bir yeni Ads hesabı açıyor. Şimdi müşteri kimliği dediği yer neresi peki? Şu sağ tarafta Gmail'inizin üstündeki rakamlar. Ben burayı kopyalıyorum. Geldim. Kopyala dedikten sonra hani benden müşteri kimliği istiyor da yapıştır dedim. Kabul edildi dedi. Bitti dedim ve kaydet dedim. Peki ne oldu şimdi? Geldim buraya tekrar ayarlara. Kanal, gelişmiş ayarlar. Gördüğünüz gibi durum onay bekliyor diyor. Geldik tekrar Google Ads servisimizi yeniledik. Nereye bakmam gerekiyor bu sefer? Bakın araçlar, ayarlar, raporlar geldi. Şuradaki bildirimde ne diyor? YouTube hesap bağlantısı isteğinde bulunuldu. Görüntüle diyorum. Dedikten sonra bakın sayfam çıktı. İsteği görüntüle, kontrol ettikten sonra sağ tarafta onayla diyorum ve bağlandı. Tekrar Google Ads yazısının üstüne tıklıyorum ve burası bu şekilde kalıyor. YouTube sayfama geldim. Sayfamı yeniledim. Ayarları tıkladım. Kanal, gelişmiş ayarlar. Aşağıya doğru indiğimde durumu bağlı ve Google Ads ile YouTube hesabımı birbirine sorunsuz bir biçimde sıfırdan bağladım. Kapat dedim. Şimdi peki ne yapmam gerekiyor? Şimdi ben öncelikle hesabımı bağladıktan sonra Ads hesabımın fatura ayarlarını vesaire yapmam gerekiyor. Çünkü ücretli bir servis. O yüzden araçlar ve ayarları tıklıyorum. Daha sonra ilk yapmam gereken faturalandırma yazan yerde ayarları tıklıyorum.
Tıkla dedikten sonra fatura adresinin bulunduğu ülke Türkiye, fatura, e, para birimimiz Türk lirası, bir sıkıntı yok. Hesap türü işletme, yapabiliyorsanız kişisel seçin. Eğer size kişisel seçeneğe izin vermiyor ise sorun yok. Aynı şekilde reklam verebilirsiniz. Bu sizi korkutmasın. E, ad ve adres denilen kısma adınızı, soyadınızı, gerçek adınızı, soyadınızı ve evinizin adresinizi giriyorsunuz. Cep telefonunuzu girmenize gerek yok. Ödemeler kısmı yine seçebiliyorsanız manuel yapmanıza fayda var. Otomatikte kalırsa da sorun yok. E, otomatikten manuele bazen değiştirme izin vermiyor. Bunun için ya Google Ads yardım platformuna yazmanız gerekiyor ya da yeni bir hesap açmanız gerekiyor benim gibi şu an. Manuel seçtiniz. Ödeme tutarı önemlidir. Burada minimum on dört lira yatırabilirsiniz. Yani siz günde beş lirada reklam verecek olsanız, eğer manuel ödeme yapacaksanız minimum para yatırma tutarı on dört liradır. on dört lira dersiniz. Kredi veya banka kartı ekle der. Buraya geldiğinizde üzerine tıkladığınızda zaten kart numarası vesaire buradan giriliyor. Peki ben başka birinin adına kartı kullanıp ödeme yapabilir miyim? Evet, buradaki tiki kaldırırsan buraya kart numarasını vesaire girersin. Ancak kart bilgilerinin sahip olduğu kişinin bu sefer adresini ve bölgesini girmen gerekiyor. Daha sonra buradaki tiki tıklayıp gönder diyorsun. Faturalandırma ayarların bitmiş oluyor. Peki daha sonra ne yapacaksın? Kurulum adı altında tercihlere geleceksin. Buradan kontrol sağlayacaksın. Görüntülenecek dil Türkçe, sayı biçimi Türkiye olacak. Hesap adı çok önemli değil. Saatin İstanbul artı üç. Hesap durumunuz kesinlikle etkin yazmak zorunda. Eğer hesabınız, hesabınız devre dışı bırakıldı vesaire yazıyorsa hemen şurada hesabımı iptal et yazan yerde hesabımı etkinleştire tıklarsanız bir tık ile hesabınızı etkinleştirebilirsiniz. Bunların hepsini yaptık. Bunlar önemli şeylerdi. Sizi e, maddi manevi zarara uğratabilirdi. O yüzden gösterdik. Tekrar geldik Ads servisine. Şimdi reklamı nasıl vermeliyiz? Aslında iki türlü verilebiliyor. Herhangi bir videonuzun üzerine gelip sağ taraftan üç noktaya tıklayıp tanıt dediğinizde bu ayarları yaptıktan sonra başla dersiniz. Sizi parantez içerisinde, şimdi burada iki tane numara istiyor. Ee, bunu kontrol etmek için ben şimdi size göstermek için yeni bir hesap açmıştım. Sizde de bu şekilde ise gelişmiş ayarlardan müşteri kimliği beş yüz seksen dört ile başlıyormuş bizim. Hemen geldim tekrar. Dedim ki <laughs> diyeceğiz ki beş yüz seksen dört ile başlayan. Tamam. Geldik beş yüz seksen dört ile başlayanı seçtim. Geldik buraya. Bak parantez içerisinde basit yazıyor. Yani basit alanda hızlıca reklam vermeni sağlar. Ama biz bunu yapmanı çok fazla istemiyoruz. Çünkü detay ayarlar senin hem maddi hem de görünürlük açısından, videonun gösterimi açısından daha fazla artı sağladığı için bu şekilde reklam vermeyin. Gelişmiş kampanya oturumunu atla dediğinde yine ne yapacak? Seni bu sayfaya yönlendirecek.
Hatta iptal dersen bu ana sayfaya gelmiş olursun. Diyelim ki ana sayfadayız. Şimdi reklam vereceğiz. Kampanyalardaki artı butonuna tıklamak da aynı işe yarar. Genel bakıştaki yeni kampanyaya tıklamak da aynı işe yarar. Şimdi burada iki türlü reklam verebilirsin. Birincisi ürün ve markayı dikkate alma ve buradan videoyu seçip daha sonra kararları etkileyin seçeneğinden devam edebilirsin. Veya hedef kılavuzu olmadan bir kampanya oluştur deyip daha detaylı yazan burada. Bak ne yazıyor? YouTube'da ve internet genelinde kullanıcılara ulaşın, yani video seçeneğini seçebilirsin. Buradan özel video kampanyası, yani atlanabilir yayın içi reklam, bumper, discovery reklamları verebilirsin. Atlanamayan olabilir, yayın dışı olabilir, dönüşüm sağlama, reklam dizisi yeni gelenlerden bir tanesi bu. Bu şekilde vesaire verebilirsin. Ben her zaman gibi klasikten devam etmenizi öneriyorum sizlere. Yani marka şey pardon, ürün ve markayı dikkate almayı tıklayın. Videoyu seçin, kararları etkileyin. Devam deyin. Aynı şekilde hemen buradaki ismi, istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bakın maksimum tıklama başı maliyet bu, bu şekilde size izin vermiyorsa kalabilir. Çok önemli değil. Kapattık. Kampanya toplamı. Yani bu kampanyada bir bütçe belirle diyor. Diyelim ki siz elli lira belirlediniz. Başlangıç tarihi önemlidir. Nedir? Bugün ayın on dokuzu, başlangıç tarihi on dokuzu yazıyor. Peki ne vardı? Reklamlarımızı verdiğimiz zaman iki güne varan inceleme süresi vardı. O yüzden ne yapıyorum? Ben bunları göz önüne alıyorum. Bugünü saymıyorum. bir iki gün atlayıp yirmi ikisini seçerseniz inceleme süresi sonrası, süresi sonrası bir sıkıntı olmadan istediğiniz tarihte başlayacaktır. Bunlar detay ama önemli bilgilerdir. Çoğu kanal vermiyor. Bitiş tarihi sizin bütçenize göre bitiş tarihini ayarlarsanız en azından bütçe açısından garantiye almanızı sağlar kendinizi. Bu nedenle diyelim ki günde beş lira harcasa on gün, günde on lira harcasa beş gün verebilirsiniz. Sallıyorum yirmi ikisi oldu. İşte bir, iki, üç, dört, beş. Hadi şöyle yapalım. Ne dedi? altı gün boyunca işte sekiz lira verebilirsin. Tamam, bunu da seçtim. Buradaki işim bitti. Şimdi sağ tarafta yavaş yavaş gösterim sayısı vesaire gibi veriler yavaş yavaş tahmini veriler oluşmaya başladı. Şuradaki beş aşamayı doldurmakla e, reklam verilir. Bunu unutmayın. Daha sonra konum. İsterseniz buradan Türkiye kalabilir, video diliniz Türkçe ise, veya başka bir konum seçip gelişmiş aramaya tıklayıp isterseniz siz burada hemen şuraya tıklayıp il il verebilirsiniz. Mesela şu şekilde İstanbul derseniz sadece İstanbul'a reklam çıkabilirsiniz. İsterseniz semte bile özel reklam çıkabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu arada işte örnek veriyorum. Şöyle bir şey yazarsınız.
Burada burayı seçtiğiniz zaman mesela hedeflenen yer değil de isterseniz hariç tutulacak yer olarak da seçeneklerden yapabilirsiniz. Yani siz buraya geldiniz Ankara, ee, işte birazdan göstereceğim onu. Bazı illerde de göstermeyebilirsiniz ama reklamın kötüsü olmaz. Nasıl seçildiğini görün diye söyledim size. Biz buradan tekrar Türkiye ayarlıyoruz. Dillere geldik. Dil girin diyor. Burası önemlidir. Türkçe diyoruz. Eğer videonuzda altyazı yok ise arkadaşlar, bunu ilk söyleyen benim. Çala çala bir hal oldular. <laughs> Neyse. Ee, altyazı yoksa arkadaşlar yabancı dil seçmeyin. Çünkü reklamınız çıkarılır ama tıklayan kişi e, sizin videonuzu izler diyelim ama hiçbir şekilde ne abone kazanımı sağlarsınız ne bir şey, paranız boşa gitmiş olur. Bu nedenle burayı Türkçe olarak kalsın, video dilinize göre ayarlayın. Envanteri ellemiyorsunuz. Hariç tutulanlar önemlidir. Mesela sen dersin ki benim videom canlı yayınlarda çıkmasın, katıştırılmış youtube nokta com dışındaki platformlarda çıkmasın dersen bunun ikisini halledebilirsin. Yani tikleyebilirsin. Sağ tarafta ise istemediğin şeyleri işte mesela ergenler veya daha büyük izleyiciler görmesin dersen buna tıklarsın gibi. Bunları hallettik. Daha sonra ne yapıyor? Bak burada ek ayarlar var. Buraya tıkladığında dönüşüm değil de cihazlar önemli. Tüm cihazlar olsun. Sıklık sınırı önemlidir. Nedir bu sıklık sınırı? Aynı kişiye kaç kere reklam gösterileceğini seçebilirsin buradan. Onu söyleyeyim sana. Yani üzerine tıkladığında günde bir kişiye maksimum beş kere göster dersin. Bu senin tabii ki ne yapar? Gösterim sayını etkileyebilir. Yani sen bunu bir yaparsan bir buçuk milyar mesela şu an dokuz yüz doksan milyona düşürür gibi. Bunların neye ne sebebiyet verdiğini bil, ondan sonra uygula. Bunu da hallettik. Reklam zaman planlaması önemlidir. Sen günün yirmi dört saati de çıksın isteyebilirsin. Veya dersin ki işte sabah saat işte sekizde başlasın, gece on ikiye kadar devam etsin. Kendi ülkeme göre dersin. Bunu da bu şekilde ayarlıyorsun. Bitti. Şimdi reklam grubu ismine verebilirsin. Hemen şöyle deneme dedik. Demografi tüm yaşlar olsun, sıkıntı yok. Hedef kitle. Hedef kitleni seçebilirsin. Nasıl seçebilirsin? Mesela sen teknoloji kanalısın. Teknoloji yazarsan buraya sadece teknoloji e, alakalı alanına e, teknoloji alanında arama yapan insanlara daha çok e, reklamın gösterilir. Bir tıkandım niyeyse fark ettim. Tamam. Burada bu işe yarıyor. Kapat. Yani alanını daraltma. Reklamın e, özü budur. Onu söyleyeyim sana. Anahtar kelime çok önemli. Şimdi diyelim ki sen teknoloji kanalısın. Bir yazıcı tanıtıyorsun. Kalkıp da buraya <clears throat> yazıcının markasını yazamazsın şu şekilde. Özel markalara reklam verilmez. O yüzden Genel anahtar kelimeler girmek zorundasın ve video ile alakalı olmak zorunda. Yani yazıcı, aşağı indin. İşte ne bileyim kartuş, yazıcıyla alakalı olan, ben şimdi işte aklıma gelmedi. Hemen şöyle yazalım. Ne bileyim hızlı yazıcı, renkli yazıcı gibi gibi. Yani konunla alakalı ne yapıyorsun? Anahtar kelimenin giriyorsun ve bak burada ne yapıyor? Gösterim sayını anahtar kelimelerin belirliyor. Bazı kişiler buraları unutuyor ya da çok az giriyor ya da alakasız girdiği zaman diyor ki ya parayı veriyorum, her şeyi veriyorum ama gösterilmiyor. İşte sebebi bunlar. Özür dilerim, bir daha demin bir ses olduysa. Elim çarptı çünkü. Bunları da ayarladın. Konular tüm konularda kalsın. Yerleşim şimdi önemlidir arkadaşlar burası. Yerleşime geldin. Bak diyelim ki sen teknoloji, teknoloji kanalısın. Buraya teknoloji yazarsan kanal bazında teknoloji kanalları odaklı reklam da verebilirsin nokta atışı olarak veya geldik buraya teknolojiyle alakalı videolarda da reklam çıkartabilirsin. Ancak bu senin gösterim sayını bayağı düşürebilir. O yüzden çok iyi analiz edilmesi gerekiyor. Tamam, o kanalların, reklam verilecek kanalların. Hani bazısı şey diyebilir. Ben işte sarma tarifi yapıyorum. Apple söylememem gerekiyordu. Cep telefonu e, videosunda niye çıksın kafasında isen işte onu buradan ayarlıyorsun yerleşimden, tamam. Onu da hallettik. Neyin nerede olduğunu gösterdim sana. Teklif verme. Evet, burası önemli. Şimdi maksimum tıklama başı maliyettir burası. Tamam, biz genelde biz buraya ne yaptık? elli lira dedik toplamda ama her e, gösterimde izlenme olur ise bizden kesilecek bir para olması gerekiyor. Fakat burası sizin gösterim ve görüntülenme sayınızı etkileyecektir. Yani siz buraya kalkıp da sıfır nokta sıfır bir yazarsanız ne yapar? Kabul eder. Buraya da gelip yüzde elli oranında mesela sıfır nokta bir tutarında teklifiniz otomatik olarak sıfır nokta ikiye yükseltsin dersen burası bir bekler. Sana şöyle bu uyarı verebilir. Der ki işte tıklama başı maliyetin, öyle çevireyim ben size, çok düşüktür. Bunu yükselt. O zaman senin bunu yükseltme bak. Evet, teklifiniz çok düşük olduğu için kampanyanız yayınlanmayabilir. O yüzden teklifinizi arttırmayı deneyin diyor. Yani bu para diyor çok düşük diyor. O yüzden bizim size tavsiyemiz arkadaşlar. Sen mesela gel buraya sıfır virgül işte yirmi beş ile başla ya da elli, ben elli yapayım şimdilik. elli kuruşla başlasın gösterim başı. Tamam, burası kalsın, birazdan geçecek. Burayı da ayarladık. Hatta şöyle yapayım, ben sizin kafanıza iyice otursun bu bilgi. yirmi beş kuruş verdik. otuz sekiz kuruşa kadar otomatik buraya yüzde elli dediğim için arttırabiliyor. Tamam, burayı hallettim. YouTube videonuz. Geldik. Videolar dedim. Videomda neye dikkat etmem gerekiyor? Ayrıntıları tıklıyorsunuz. Bu şekilde hepsi büyük olursa olmaz. Yani mesela noktalama işaretlerine uygun olmalı. Değil mi? Siz videonuzda Şu şekilde, ne bileyim hepsi işte büyük harf ya da harekete geçirici şeyler kullanamazsınız. Bunları yaptıktan sonra bu açıklamanız için vesaire de geçerli arkadaşlar. U R L'nizi kopyalıyorsunuz, geldiniz, yapıştır dediniz. Hop, yapıştırdık. Ne oldu? Bekliyorum şimdi. Evet bak biraz önceki uyarı gitti. Tamam, ben videomu da yapıştırdım. Ama bana burada ne diyor? Video reklam biçimini seç. Atlanabilir yayın içi mi olsun yoksa Discovery reklam mı olsun? Siz bilirsiniz. Bunu nasıl ayarlarım ya da nasıl seçmeliyim derseniz atlanabilir tıkladığınız zaman görüntülenme ve gösterim tahmini performansınıza bir bakın. Ne kadar tıklama başı maliyet harcadığına bakın. Daha sonra Discovery'e gelin. Ona bir bakın. Ondan sonra karar verin. Tamam. İkisini ayrı ayrı deneyebilirsiniz. Heh, bunu da yaptıktan sonra şöyle bir ön izlemede zaten hangisinin hangisi olduğunu vesaire gösteriyor. Bunları yaptınız. Nihai U R L. Nedir bu nihai U R L? İnsanlar reklamınıza tıkladığında nereye gitsin? Benim size tavsiyem şu olabilir. Mesela stüdyonuza gelin. Kanalınızdan ana sayfanıza tıklayın. Ana sayfa U R L'nizi şöyle kopyalayın. Gelin buraya yapıştırın. Okey, bunu da yaptık. Tamam. Şimdi görünen U R L bu. Yani kanalımızın ana sayfası. Tamam, bir sıkıntı yok. Harekete geçirici mesaj. Bunun üstüne tıklarsam bir buton oluşur. Şimdi sen buraya harekete, harekete geçirici mesajda şöyle bir şey yazamazsın. İnsanları teşvik edecek abone olmalarına, tıklamalarına şeyler yapamazsın. Burası özgür bir platform anlayışını benimsediği için buraya başka şeyler yazmalısın. Yani bak belki olabilir, belki olmayabilir. Tıkla bak olabilir mi bilmiyorum. Velev ki olmadı. Zaten sana uyarı verecek birazdan. Başlık. Şimdi ben yazdığım şeylere dikkat edin bakın. Ne değişiyor? Bak şurası değişiyor, gördün mü? Ha, o zaman, o zaman bunlara göre kişisel başlıklar atabilirsin. Yeni videoya bak. Yeni videolar. Zaten on beş karakter diyor. on üçünü doldurduk. Yeni videolara bakın. Buraya bakın yazabiliyor muyum peki? Şimdi verirse uyarıyı verecek zaten. Ona göre değiştireceğiz. Bunları da yaptım. Reklam U R L ileri düzeye gerek yok arkadaşlar. Bunlar izleme şablonları web siteleri için gerekli. Bunları yaptıktan sonra burası da banner'ınızı kullansın. Tamam. Reklam adı reklam bir olabilir ya da burayı da değiştirebilirsin şu şekilde. Ön izlemelerini kontrol et vesaire. İşte bunları kopyalayıp kontrol edebilirsin. Kampanya oluştur dediğinde hatasız biçimde onay verirse sıkıntı yok. Bu şekilde arkadaşlar reklamınız veriliyor. Şu an bana bir mail geldi. Tamam. Şimdi diyor ki bende diyor kart bilgisi olmadığı için o yüzden ne yaptı? Beklemede yazıyor. Sen de kart bilgilerini ekledikten sonra, parayı yatırdıktan sonra şu durumda inceleniyor yazacak. İşte bu inceleme iki gün sürerse video başında söylediğim videonun altında bulunan e, açıklama ya da yorumda sabit formu doldurup yollayabilirsin. Bu bir. İkincisi, Ben bu reklamla alakalı değişiklikler yapmak istiyorum ya da nereden durduracağım, nereden kontrol edeceğim? Hemen söyleyeyim. Şimdi genel bakışa tıklarsan önce soldaki reklamının ismine tıklıyorsun. Sonra genel bakışa tıklarsan potansiyelini vesaire görebilirsin. Bu bir. İkincisi diyelim ki işte onaylandı, durum etkin. Normalde şurada bir tik var, tıkladığında duraklat seçeneği çıkıyor değil mi? Ama ben kaldırmak istiyorum. Diğer ayrıntıları tıkladım. Bak şimdi ayarları düzenle. Buraya tıklarsan sana burada bir reklamı durdurmanı veya kaldırmanı izin veren yer burası. Bu bir. İkincisi değişiklik tarihlerle ilgili işte vesaire ek ayarlarla alakalı değişiklikler yapmanı vesaire buradan sağlıyor. E bunu da öğrendin. Bir diğeri ise diğer ayarlara geldiğinde hemen şöyle burada değiştirmek istediğim bak e, tıklama başı maliyetini vesaire buralardan değiştiriyorsun. Bunu da öğrendin. Ben şimdi gözün önünde bak kampanya durumu etkin, kaldır, kaydet dediğimde şuraya dikkat et. Gitti. Bu kadar. Nasıl reklam verilir, nasıl duraklatılır, nasıl kaldırılır vesaire hepsini sana gösterdim. Web eğitim kanalından şimdilik reklam vermeyle alakalı e, videomuz bu kadar. Ya çok önemli güncelleştirme vesaire yok. O çıkan güncelleştirmeler sizi bağlamıyor. Siz aynı şekilde reklam vermeye devam edeceksiniz. En azından on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi tarihinde bu şekilde. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.